Oo, farklı bir soru. B bölü A oranı kaçtır? Şimdi ben size her zaman bir örnek veriyorum. Diyorum ki ben adamın akciğerini araştırmak istiyorum. Akciğerini komple söküp almama gerek var mı? Yok. Akciğerinden bir parça alıp geneli hakkında yorum yapabilme şansım var. Şimdi arkadaşlar bana B bölü A oranını soruyor. Burada bir akış var, farkında mısın? Biri kaçla çarpmış? 3 ile. 2'yi kaçla çarpmış? 3 ile. Size bir şey soracağım. Direkt B A'nın 3 katı diyebilir miyiz? Çok sinsi bir sorudur bu ha. Şu an matematik temelinizde bir şey katacaksınız. Gerçekten hani öğretmen arkadaşların başta ben olmak üzere hepimizin kaçırdığı bir nokta var.
Diyemeyiz.
3 katı mı? Kaç kat o zaman? Bakın. Şimdi şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. 5 çarpı 3. Tamam mı? Sen bunu 3 ile çarptığın zaman, bak bunu 3 ile çarptığın zaman, bunu 3 ile çarptığın zaman hepsini mi 3 ile çarpıyorsun, bir tanesini mi? Bir tanesini. O bir tanesini de öbürküyle çarpıldığı zaman ne oluyor? Dolaylı olarak 3 ile çarpılmış oluyor. Toplamayla karıştırmayın bakın. 5 artı 3'ün 3 ile çarpımında siz hepsini tek tek çarparsınız. Ama bunun 3 ile çarpımında sadece bunu çarpsanız çarpma tamamlanmıştır. 3 ile çarpmak istiyorsan. Yukarıdaki soruda dikkat et. Hem 1 3 ile çarpılmış hem 2 3 ile çarpılmış değil mi? O zaman aşağısı yukarısının kaç katı? 9 katı. Aşağısı yukarısının 9 katı. İşte bak çok eleyici bir soru. Anladınız değil mi? Çok basit bir soru. Eleyici bir soru. Tamam, inanmıyorsunuz mesela. Bir dakika. Sorunun cevabında kaç yazıyor sizde? 9 yazıyor değil mi? Bir dakika durun. Şu 3, şu 3 olacak arkadaşlar. Matbaadan çıkan da bunda hata yok. Anladınız değil mi? Dikkat edin kaç katı? 3 katı. 2 kere 1 kaç yaptı? 2. 3 kere 6 ne yaptı? 18. 2'nin kaç katı? 9. Gürsel dediğimi düşünemezsen bile şöyle bak. Burada 9 katı mı? Yine inanmıyorum. Şuraya da gel. 2 kere 3 kaç yapar? 6. 2 kere 1 kaç yapar? 2. 6 2 daha ne yaptı? 8. 9 kere 6 ne yapar? 54. 3 kere 6 ne yapar? 18. 54 ile 18 topla kaç yaptı? 72. Yine kaç katı? 9 katı. Yine kaç katı? 9 katı. He, o zaman en sonuncu da bunu yapmışım bakalım. N'in 3 katı 3n. N'in 3 katı 3n. Eksi 1'in 3 katı eksi 3. He, orada da yapmış. Demek ki o zaman aşağısı yukarısının kaç katı? 9 katı. O zaman B bölü A kaç olacak arkadaşlar? 9 olacak. Emin olun şuna 3 koyulsaydı birçok arkadaşınız yan sınıfa gidip 3'ü işaretleyebilirdi. O yüzden çarpma işleminde çarparken her şeyi tek tek çarpmıyorsun. Bu dediğim şeyi anladınız değil mi?
Bununla ilgili çok farklı bir soru da yazılabilir. Yani burada bir daha vicdanım rahat etmediği için konuşuyorum arkadaşlar. 1, 3 ile çarpılmış. Tamam 3 katı. Ama 2 de 3 ile çarpılmış. O yüzden 9 katı oluyor. Bu toplamayla karışıyor bu. Çok karışıyor. Bazen işlem hatası olarak ben de yapıyorum. Dikkat edin. Geçiyorum. Evet. Şimdi farklı farklı sorulara geliyoruz. Belki bu ders neyse bir şey demeyeceğim. Bu dizilişe göre 50. sütunun en altındaki sayı kaçtır? Şimdi burada akışı bulmamız lazım. Burada farklı yollar kullanabilirsiniz. Bana da yardımcı olun. Bir dikkatinizi komple verin buraya. 1'de 1 tane var. 2'de 2 tane var. 3'te 3 tane var. 4'te 4 tane var. 50. de kaç tane olacak o zaman? 50. sütunda 50 tane olacak. Tamam. 50 sayı var. 50 sayıyı yazdık. Güzel. Peki. En altı nasıl bulacağız arkadaşlar? Nasıl? 2 harf. Tamam. Başka bir şey. Hani bana, benim burada neyle başlayacağım? Gürsel bana şunu söyle. 50. sütunun altına ne yazacağım? Bana sayıyla gel. Bak bulacak olan var şu anda. Kokusunu aldım ben.
Böyle aslında çapraz gittiğimizde
49 çarpı 2 mi yaptı?
Burada
17.
Kendisiyle çarpıp artı 1 artı 2 artı 3 sonra.
bakın akış nasıl biliyor musunuz? Biraz daha zaman versem bulacaksınız ama şöyle düşünün. Kameranın önünden çıkayım. 2 çarpı 1 artı 1 mi bu? Deneyin bakayım. 3 çarpı 2 artı 1 mi bu? 6 1 daha 7. Farkında mısınız? Dördüncü sütun 4 çarpı 3 artı 1 mi? 12 artı 1 ne geldi? 13. He, demek ki Ahmet sütunun numarasının 1 eksiğiyle sütunun numarasını çarpıp 1 ekleyeceksin. 50. sütuna mı bakıyorsun? O zaman burada ne yazacak? 50 çarpı 49 artı 1. Demek ki 50. sütunun hemen altında ne var arkadaşlar? 50. sütunun hemen altında ne var? 49 50'yi de ben çarparım. 2450. 1 ekleyin. 2451 var. Ha, demek kaçla başlıyor bu? 2451 ile başlıyor. Ne ile bitiyor?
Hocam direkt sonu bulabiliriz aslında.
Nasıl?
Şöyle mesela dördüncü sütunda 4 kere 4 artı 3 oluyor. 2 de 3 kere 3 artı 2 oluyor. O zaman 50 kere 50 kere 50 artı 2 oluyor.
Seni de ayrı tebrik ediyorum. Sana krem vereceğim.
<laughs> 4 kere 4 16, 3 fazlası. 3 kere 3 9, 2 fazlası. 2 kere 2 4, 1 fazlası. Sen de orayla ilişkilendirdin değil mi? Çok güzel bak. Ben buradan bir bulayım. Sonra senin dediğinden de bulalım. Şimdi en son n'le bitti. Kaç terim olacaktı burada? 50 sayı mı? N eksi 2451. Bak akıl akıldan üstün gördünüz değil mi? Şu an ekran karşısındaki dostlarım, buralarım. N eksi 2451 bölü artış miktarı kaç? 2, 2. Artı 1 kaça eşit? 50'ye mi eşit? Hadi bakın bu mübarek işlemi kim yapacak? Yardım edin, kaçmayın. 50, 1 bu tarafa atın 49. 2 ile çarpın 98. 2451'e 98 ekleyin. Hani bunu da bir tarafa artarsam artı diye geçiyor ya. Kaç yapıyor? 9, 14, 1, 5, 2549.
Ben direkt sonucu.
Sonuncuyu arıyordum. Ben de buldum. Şimdi senin dediğinden bulalım. Arkadaşınızın dediğini bir daha ekranda anlatıyorum. Arkadaşınız diyor ki 2 kere 2 4. 2'nin bir eksiği olan 1'i ekle 5. 3 kere 3 9. 3. sütunun numarasındaki 3'ün bir eksiğini 2'yi ekle 11. 4 kere 4 16. 4. sütunun bir eksi olan 3'ü ekle 19. Demek ki diyor arkadaşınız 50. sütunu da olan 50 çarpı 50 yapalım. 50 çarpı 50 yapalım. Bir eksiği olan 49'u ne yapalım? Ekleyelim mi? Heh. Of. Yönteme bak be. Çok iyi kurdun. Gel sana krem verelim. Çok özel bir kremdir. <laughs> Adet yerini bulsun. Güzel kokuyor.
Çok sağ olun. Ben de size vereyim hocam. Hepsi güzel.
<laughs> Yokluk. Evet. Ama harika bir çözüm oldu yani. Bak, bağlantıyı görmek gerçekten çok önemli. Yani ben orası aklıma geldi ama orası hiç gelmemişti. Ortayı ortayı sorsa yine benim yönteme kalırdık ama ha. Portakalmış ha. Güzelmiş. Şeftali mi? Bir daha anlatırsak bence karışır. Tadında kalsın. Geçiyorum. Hadi bunda da bana bir yardım edin de. Son sorularımız artık. Arkadaşlar bu soru var ya gerçekten şu an beyninizi yakmış olabilir. Var mı bir tavsiyesi olan? Aynı rakamın alt alta geldiği kaç durum vardır? Şimdi bir kere Ahmet, senin gibi genç, dinamik arkadaşlarımızın en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Bu soruyu gördüğü zaman bu sorunun sanki kendine özel bir çözüm yöntemi varmış gibi kabul ediyorlar.
O da akıllarına gelmediği için soruyu atlıyorlar. Bu soruyu öğretmen değil mezardan profesör de çıksa o da tek tek ne yapacak? Mantığına bakacak, deneyecek. Şimdi arkadaşlar burada benim sınavda önerim size şu. Biraz yazın. Bakın mesela nasıl oluyor diye. Şimdi 23 ya mesela orası. 23, 24, 25, 26 doğru gidiyorum değil mi? 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Bir algoritma çıkarsak yine az önceki gibi paylaşın benimle, tamam mı? Hani yeni bir yöntem bulursanız. Burada kaç var? 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ne demişti bana? Aynı rakamın alt alta geldiği kaç durum var? Mesela burada 2. Burada geliyor. Burada geliyor. Onlar basamağından geliyor, dikkat ediyorsunuz değil mi? Kaç tane var burada? 5 tane var. Eğer bak hakikaten yönteminiz varsa yardım edin bana. Benim çünkü kafamda belirli bir çözüm var. Daha iyisi olabilir yani. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 olsun burası. Şurası da 37, 38. Şimdi arkadaşlar benim burada hedefimi söyleyeyim size. Benim hedefim sıfırdan başlayıp, yani sıfırdan başlayıp 9'da bitene kadar kaç tane ortak yan yana geliyorsa diğerlerinde de böyle düzenli gider diye düşüneceğim. Benim aklıma bu yöntem geldi kısacası. Bakıyorsun mesela burada kaç tane geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki 30'dan 40'a kadar kaç tane? 8 tane ortak var. Demek ki bir dakika kaçtan başlayalım? Hatta 31'den başlayalım mı? 30'dan aldım değil mi? 30'dan 40'a mı aldım? O zaman 30'dan 39 diye diyeyim ya bir dakika. Demek istediğimi anlayacaksınız. Bir dakika acele etmeyin. 30'dan 39'a kaç tane? 8. 40'tan 49'a kaç tane? Yine 8. Doğru mu? Bu mantık düşündüm ben. 50'den 59'a yine 8. 60'tan 69'a yine kaç oldu? Yine 8. 8 kere 4 kaç yapar? 32. Peki 30'dan öncesinde kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4, 5 tane vardı. 32 artı 5. Şimdi arkadaşlar ben 69'a kadar buldum değil mi? Kaça kadar geleceğim altta? 72'ye kadar. 69, 70, 71. Bir dakika oraya sığmayacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oradaki son sayı zaten
Aşağıdaki aşağıyı baz aldım yani. Aşağıda en son 72. Ben kaça kadar geldim bu kafayla? 69'a kadar geldim. 69, 70, 71, 72. 2 eksiydi değil mi? Burası kaç olur? 70. Burası kaç olur?
69. Burası 68. Burası 67 mi oldu? Şurada bir ortaklık var. Diyeceğim, onu almıştım. Bravo, onu almıştım. Niye 69'u tekrar yazdım ki o zaman ya? Şunu yazmama aslında gerek yok değil mi? Direkt 70'ten bahsetseydim yeterdi. O zaman bir tek bu var. Başka da var mı? Yok. Artı 1. Kaç yaptı o zaman? 38. Orada kaç bulmuşum acaba? Tamam. Yani benim aklıma bu yöntem geldi. Farklı bir şey üretebilir misiniz bilmiyorum ama başıyla sonu sıkıntılı bu sorunun. Hani başka bir yerden başlıyor, bozuk bir yerden başlıyor, bozuk bir yerden bitiyor. Benim derdim anladınız değil mi? Ben 30-39'u buldum. Gerisi böyle gider dedim. Birler basamağından aynı rakam alt alta gelemiyor zaten. Onlar basamağından gelebiliyor. He, hocam tek tek gidecek miyiz? Zaten onlar basamağı sıkıntı 9'a kadar gider. En son 90'ı geçemiyor. 90'dan sonra 100 oluyor. Bu sorularda tavsiyem şu. Sıkıntılı kısımları ayrı yapın. Bütünü tek başına yapın. Burada mesela atıyorum Hazal kendi başına belki şöyle diyebilirsin. Ya ben bunu yapmayacağım işte, ne gerek var? Ama o sistemi oturtana kadar buradan soruyu çözersin. Hani atıyorum buna bir algoritma geliştirene kadar buradan zaten soru bitiyor. Sen burada yazarak zaten matematik temel bilgini test ediyorsun. Onlar basamağı, birler basamağını görüyorsun. Alt altına gelir. Ama daha kısa bir çözüm olursa ben yorumlara sabitlerim, yapsınlar. Ekran şurada çözerken heyecanlandığım bir soruydu. Çıktım. Burada amaç sıfırla başlayıp 9'la biten yerleri örüntüye sokmak. 30, 39, 40, 49, 50, 59, 60, 69. Ondan sonrasını manuel hesapladım.
Hocam bu sorudan boş bırak.
Ama bak Elif sınavda çıksa gerçekten insanı ayar eder bu soru.
Ben boş.
Yani çıldırtır.
Böyle sorularda eleyici oluyor.
Böyle sorular delici oluyor. Ya aslında örüntü problemi.
Ben eledim.
Örüntü problemi. Aslında bunu var ya problemine dökebilirsin. Kız erkek dizer mesela. Der ki işte aynı hizayı yan yana sıralar bunları. Kaç tane sırada yan yana gelmiştir atıyorum. Olabilir. Geçeyim mi? Geçtim. Evet, son kaç sorumuz kaldı? Son iki sorumuz arkadaşlar. Yusuf, bu soruyu sana hediye ettim. Bu arada diğer hepinizle ilgili sorular var. Konseptin devamında göreceksiniz. Acele etmeyin sadece, yeter. Şimdi geldik, diyor ki 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 30'un karesi olduğuna göre diyor toplamının A cinsinden değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar yine farklı bir soru. Yusuf farkındasın. Burada yine böyle bir dikkat yakın. Dikkatli bakın. 1'in karesi 1. 1 kere 2 2. Kaç fazla? 1 fazla.
2 ile 1'in arasında kaç var? 1 fazla. 2'nin karesi 4. 2 kere 3 6. Kaç fazla? 2 fazla. 3'ün karesi 9. 3 kere 4 12. Kaç fazla? 3 fazla. Aşağısı yukarıdan kaç fazla? 1, 2, 3 diye gidiyor değil mi? En son bakın arkadaşlar çok dikkat edin. Buranın algoritması belli. Şurada tam şurada kaç vardır? 30 çarpı 31 vardır. Doğru mu? 31 çarpı 32'ye sakın aldanmayın. Ahmet, Berat, Nisa. Bak 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4. 30 sa sen kaça bakacaksın? 30, 31'e bakacaksın. Bu çeldirici, tamam mı? Sakın buna bakma. Sakın ona bakma. He, 30, 31'i de düşün. Kaç fazla? Bak. Esin, şimdi göreceksin bak. 1, 1 fazla. 2, 2 fazla. 3, 3 fazla. 30, 30 fazla. He, o zaman aşağısı yukarıdan 30 fazla. Peki burası ne arkadaşlar? Orayı da ayrıyetten ekleyeceğim değil mi? Hani bu gündemin dışında olan bir şey yani. Bu sisteme uymamış yani. Bunu da en son gelirim şuraya. 31, hani burada nokta nokta var bu arada. 31 çarpı 32 derim. Tamam. Peki 1'den 30'a kadar olan toplamı ben nasıl buluyordum? 30 çarpı 31 bölü 2 şey yaparak buluyordum değil mi? Artı burada kaç var? 31 çarpı 32. Arkadaşlar acele etmeyin. Burası ne yapar? 15 çarpı 31 mi yapar? Burası ne yapar? 31 çarpı 32 yapar. 31 parantezini alın. Burası kaç yapar? 15. Burası kaç yapar? 32. 15 ile 32'yi toplayın. 47. 31 ile de 47'yi çarpın. 31 ile 47'yi çarpın. Kaç? Söyleyin bakayım. 1457. Demek ki o zaman bu gösterilen toplamın A cinsinden eşiti ne? A artı 1457 olacak. Çok farklı bir soru bence. O farklı olsun, bırakın onu kendi haline. O düzeltilmiş olur. Şu anda biz daha matbaaya daha gitmemiş. Anladınız mı? Amacımız bu zaten. Artı şu an benim dışında başka bir matematik öğretmeni daha kontrol ediyor ama ben video çekimlerinin geç kalmaması için önceden çekiyorum hepsini. Anladınız değil mi? Çift dikiş. Hem video kontrol hem başka bir öğretmeni kontrol ediyor. Ondan böyle birazcık bazı şeylerle karşılaşıyorsunuz da onlar da ufak tefek şeyler. Zaten burada oyunun içindeyiz. Çok güzel bir soru bence. Örüntüyü bugün artık görmüşsünüzdür. Daha da inşallah kaçırmazsınız.
Yalnız var ya sonunda hakikaten çok dikkat etmek gerekiyor ha. 30, 31. Tamam bu son sorumuz zaten. 29. Son bir kez özetleyeyim, bunu geçeyim mi? Hızlıca. Geçiyorum. Tamam. Geçtim son sorumuza. Arkadaşlar şimdi bu soru ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Hem problem sorusu hem cebir sorusu. Yusuf bu soruyu sen oku. Adına yazılmış madem. Al oku, mikrofonu da vereyim sana. Ben yoruldum vallahi sesim gitti.
Yusuf birden 20'ye kadar numaralandırılmış fayansların her birinin üzerinde zıpladığı fayansların üzerinde yazan sayının 5 katı kadar zıplamayı planlamış. Fakat bu planını fayanslardan yalnızca birinin üzerinde o fayansın numarasının 9 katı kadar zıpladığı için gerçekleştirememiştir. Yusuf bu fayansların üzerinde toplam 1102 kere zıpladığına göre yanlışlıkla fazladan zıpladığı fayansın numarası kaçtır?
Olayla çok alakalı bir soru. Kızın dayısı kimdir sorusu gibi bir şey.
Bence de hocam ya.
Şimdi arkadaşlar aynısı bizim problem kitabımızda da olan bir soru. Mantığını anlatıyorum size. Sistem de istemiyor artık. Çünkü bir şey yapıyorsanız yapmayın.
Hocam birleştirmeyin.
Heh. Tamam. Şimdi mesela bir numaralı fayansın üzerinde kaç kere zıplayacak? Bak planı neydi? Planı 5 katı kadar. Yani 1 çarpı 5. 2 numaralı fayansın üzerinde 2 çarpı 5. 3 numaralı fayansın üzerinde 3 çarpı 5. Kaç fayans vardı? 20. 20. fayansın üzerinde ne kadar zıplayacak? 20 çarpı 5. Bu şekilde zıplasaydım. Hani burası 5, 10 ya. 5 parantezini alırsanız ne kaldı? 1, 2, 3, nokta nokta kaça kadar geldi? 20'ye mi? Birden 20'ye kadar olan sayıların toplamı kaç? 20 çarpı 21 bölü 2 çarpı 5. 22'ye bölün 10. 10 kere 5 50. 50 kere 21 1050 mi yaptı? Değil mi? 1050 yapıyor. Şimdi arkadaşlar bak normalde ben 1050 kere zıplayacaktım. Ama benim bir hatamdan dolayı 1050 kere değil de kaç kere zıplamışım? 1102 kere. Kaçlık fazlalık var? 1102 ile 1050 arasında 52'lik bir fazlalık var değil mi? Peki bu 52'lik fazlalığın sebebi ne? Benim bir tane fayansın üzerinde 5 kere zıplamak yerine fayansın numarasının 5 katı zıplamam gerekirken kaç katı zıpladım? 9 katı. Kaç kat fazlalık var? 4 kat fazlalık. O zaman 52'yi 4'e bölerseniz kaç yaptı? 13. Demek ki ben 13 numaralı fayansın üzerinde fazladan 4 katı kadar zıpladım.
O son kısmı bir daha anlatacağım, merak etmeyin. Orasının bir tam oturmadığını ben fark ettim. Bu soru çok güzel de sınavda çıkabilir. Şekilli olarak sorabilir. Yeni nesil görünümlü falan. Hazal mesela seni baz alarak anlatayım. Hatayı 10 numaralı fayansta yapsaydı bak hayal kur. 10 çarpı 5'ten kaç kere zıpladın? 50 kere. Ama hata yaptığın için ne yaptın? 10 çarpı 9'dan ne oldu? 90 kere zıpladın. Hata ne kadar? 40'lık. 40 nereden geldi? Sorum sana şu. 40 nereden geldi? 4. 4 çarpı 10. 10 ne? Fayansın numarası. 4 ne? 9 katla 5 katın arasındaki fark. Demek ki hata bu şekilde yapılıyor. 5 katla 9 katın arasında kaç kat var? 4 kat. Çarpı fayansın numarası ne olsun? Bu da neye eşit? Hata miktarına. 4n 52 ise n ne oldu? 13. İşte her zaman diyorum ki anlayamadığınız bir soru olursa basit bir örnek verin kendi kendinize. Basit bir örnekten sisteminin algoritmasını çıkarın. Sonra tekrar saldırın. Bak hata yaptım bir numarayı gösterdim arkadaşınıza, ikna oldu. Bu saatte bu şekilde zorlamak yerine basit bir örnek verin kendinize. Bu soru çıkmış bir soru arkadaşlar. Adli yargı sınavında benzer mantıkta bir soru çıktı 2017 yılında. O sınavı arayıp bulmak için günlerce uğraştım filan. Ama ÖSYM'nin mantığında bir sorudur. Biz burada yeni nesil, eski nesil tüm soruları çözüyoruz. Ve böylece ardışık sayılar dersinin bence sonuna geldik. 29 tane soru, hatta aralarda çözdüğümüz sorularla 35'i bile bulduk diye düşünüyorum. Bayağı soru çözdük. Sizlere de dersime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Bir mesaj? Kapatıyorum. Aynı zamanda bu çekimler için bize sınıfını açan İstanbul Sultanbeyli Cebirhane Eğitim Kurumlarına teşekkür ediyoruz. Olur da bu çekimler devam ederse katılmak isteyen arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli Cebirhane Instagram'a yazıp sınıflardaki sıralarda konuğumuz olabilirler. Ben de arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu saatten sonra artık bol bol soru çözün. Kendinize iyi bakın.